Merhaba sevgili kovalar. Bugün yirmi sekiz Eylül Cumartesi, Satürn günündeyiz. Konforunuzun ön planda olduğu bu dönem içerisinde daha ya-, rahat bir yaşam sürmek için orijinal değişiklikler yapma planlarınız olabilir. Yine de fazla uçlara kaymayın ve etkin değişimlere yönelin. Burcunuzu dinlediniz. Bugün yirmi sekiz Eylül Cumartesi, Satürn günündeyiz. Ay Yengeç burcunda ilerlemeye devam ediyor. Sabah erken saatlerde Ay-Jüpiter kavuşumu güne pozitif ve şanslı etkiler verecek. Kendimizi iyimser, huzurlu, mutlu, neşeli hissedebiliriz ve olaylara daha olumlu yaklaşabiliriz. Evimiz ve ailemizle ilgili konularda olumlu gelişmeler yaşamamız da mümkün görünüyor. Öğle saatlerinde Ay-Venüs arasında oluşacak üçgen açı özellikle sosyal ilişkilerde ve bayanlarla olan ilişkilerde destekleyici olacaktır. Keyifli organizasyonlar, yaratıcı ve sanatsal çalışmalar için uygun bir gündeyiz. Bayanlar özellikle güzellik, bakım, estetikle ilgili çalışmaları da bugün yapabilirler. Venüs-Mars arasında oluşacak kare açı özellikle karşı cinsle ilişkilerde enerji ve çekimin çok yüksek olabileceğini işaret ediyor. Tutkulu ilişkiler ortaya çıkara-, çıkabilir. Özellikle sabit grup, e, Kova, Aslan, Boğa ve Akrep burçlarını etkileyen bu enerji altında kıskançlık, sahiplenme, şüphe gibi zararlı duygulara karşı da temkinli olmak gerekiyor. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.